Ee, çok güzel şarkı var.
Tekrardan hayırlı olsun.
Dinlediğimiz kadarıyla kulağa hoş geliyor.
Çok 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 güzel, çok keyifli. Ee, dediğim gibi abi bizim cennet bir ülkemiz var.
Gökhan abi.
Bu, bu ülkenin gerçekten çok özel köşeleri var. Çok çok özel köşeleri var. Ben Avrupa'da İsyankar'la, Ay'a Benzer'le oralarda altın plak aldığım zamanlarda da e, hep şeye çok dikkat ettim. Hatırlarsınız Topkapı Sarayı'nda çektim All My Life'ın klibini. Yani e, hep Türkiye'nin e, bu çok özel noktalarına, e, noktalarında e, bir şeyler yapmak istiyorum. Çünkü niye? Abicim şimdi bak Kazakistan'da dünya alem bunu seyredecek, tamam mı? O bizim Kapadokya'mız, Nevşehir'imiz, Kapadokya'mız gerçekten dünya üzerinde çok ciddi bir hazine yani.
Tabii. Kesinlikle.
E, zaten yıllık turist sayısına bakarsan orayı ziyaret eden açıkça ortada. E, ta yıllar önce de kafaya koymuştum. Bundan belki on beş yıl önce ilk defa Uçhisar'ı gördüğümde, ben ilk Kapadokya'yı ilk gördüğümde, Uçhisar'ı ilk gördüğümde ben dedim bir gün burada bir klip çekeceğim abi.
İlk kez mi nasip oldu?
Evet, ilk kez, evet.
Aa.
Yani hep içimdeydi, hep istiyordum. dört beş kere konsere gittim ben Nevşehir'e. Hep içimdeydi, hep istiyordum. Indra'yla kısmet oldu yani. Ve e, tabii şimdi bir seferinde de sözüm olsun. Oraya götüreceğim sizi. Orada göreceksiniz.
Süper olur.
Ee, yani hem Indra'ya olan o ilgiyi, sevgiyi, e, o, o, oradaki onun o kariyerinin e, ivmesini ve seyircinin karşısındaki o aldığı karşılığı falan gözlerinizle görmenizi çok istiyorum.
Bir de geçmişten geçmiş başarılardan bahsettiniz. Gerçekten Mustafa Sandal deyince bence bir hani bir dakikalık saygı duruşuna geçilmesi lazım. Çünkü sözüm ona beğenilmeyen milli takım marşınız bile İtalyan kulüplerinde, barlarda falan.
Ya sağ ol. Abi beğenilmeyen değil.
Sözüm ona diyorum zaten.
E, ben, ya, be, beğenilmeyen değil.
Aynen.
Orada biliyorsunuz. Hepiniz, hep, yok, hepiniz biliyorsunuz orada bir şey yapıldı orada.
Eleştirilen doğru.
Algı yaratıldı.
Yani biliyorsunuz onu.
Kıyaslama yapıldı. Hani
Yani yok, kıyaslama da değil. Başka bir şey yapıldı orada. <laughs> Yani kıyaslama falan değil o. O yani böyle bot, robot, tak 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 orada başka bir şey yapıldı. Yani konu e, konunun arkası başka yani.
hani o yani o parça bile e,
Ha bu arada beğenilmeyebilir ha. Beğenmeyenler de olabilir yani.
tabii
Aman ha, her yaptığımız şey beğenilecek diye bir şey yok.
Yeni şarkı yeni
harcatan şey dikkatimi
Canım.
şarkı çıktı.
çekti. Yani o
Önlem aldınız mı abi? Yeni şarkıda da peki önlem aldınız mı? Aynı botlar yine aynı şeyler.
Abi ben ne gerekiyorsa bizim ekip e, <laughs> yani o golü bana bir kere atarsın. Hani benim tecrübemdeki adam ama o, o golü bir kere yer. Yani bekle, o şey gibi bir şey yani. Hiç beklemediğim bir yerden hani oraya bakmazken pst, ya, bam! Hani oradan bir kere yumruk atarsın bana yani.
peki yurt dışında İtalya'da özellikle o kadar e, rağbet görmesini nasıl karşıladınız o şarkının?
Yani o şarkı arkadaşlar zaten inanılmaz bir şey yaptık. yirmi çağırdılar, yirmi günde dediler ki böyle bir şeye ihtiyacımız var.
Doğru.
E, konu milli takım, böyle çağırmışlar, rica etmişler. Ben tam bir e, markanın reklam kampanya filmlerinden çıkmışım. Zaten yorgunum <laughs> falan. Hani yirmi, yirmi günde inanılmaz bir şey yaptık abi. Yani bu şarkıyı yaz, sözünü yaz, klibini çek, olayı organize et filan.
Normalde yedi sekiz ay sürmesi lazım. Normal şartlar altında.
Yani filan yani yirmi günde böyle bak yemin ediyorum ya üç ya da dört gün uyumadım ya.
Peki e, güzel haberler geliyor. Evlilik kararı almıştı sanırım Melis Hanım'la.
İnşallah.
Yazıldı, çizildi. Hatta düğün tarihi belli bile dendi. Doğru mu efendim?
Yok, tarih falan belli değil ya.
Hatta Me- Melis Hanım'ın
Onu da alalım aslında.
Evet evet. Hep öyle basında öyle durmak yok ya buraya. Gel gel gel.
Buyurun Melis Hanım.
Öyle yok öyle.
Madem bu işin...
Tabii Mustafa konuşsun, ben arkada böyle takılayım. Hep bugüne kadar öyle.
Madem bir resmiyet...
Farkındasınız değil mi? Hep Melis Hanım'la hep bizi gördüğünüzde hiç ses, sesini duymadınız hiç.
Evet, kaçayım. Evet abi, sesini
Evet Melis Hanım, sesinizi duyalım o zaman.
Hafif böyle kafa böyle. Evet.
<laughs> Nasılsınız, iyi misiniz?
Gel gel gel.
Çok mersi.
Teşekkürler. Ee, evlilik, evlilik teklifi aldınız herhalde. <laughs>
Topu bana atmayın.
hatta Göktaş'ın da
E bu konuda ben, bak bu konu bir kere bayanların konuşması gereken bir konu.
Değil mi? Bence de doğru, doğru.
Doğru değil mi hocam? O yüzden bu, bu sefer ben susuyorum.
Açıldı, solla açıldı.
Melis Hanım konuşacak bakalım.
Ya.
Peki Melis Hanım, neler hissettiniz evlilik teklifi alınca?
<laughs>
bırak bırak.
Ya daha böyle netleştirmedik bir şey, hani tarih vesaire öyle bir net bir şey yok.
Yazın dendi, hatta şimdiden ev dekore edilmeye başlandı dendi.
İnşallah. İnşallah. Ya öyle ufak ufak bir şeylere başladık.
Yani bizi yakıştırıyorlar.
Teşekkür ederiz.
Yakıştırıyorlar, soruyorlar yani. Anladın mı?
Teşekkür ederiz. Öyle ufak ufak bir hazırlık başladık. Ee, düşünüyoruz.
Ben de senin sesini duysunlar istedim yani. Bugüne kadar hiç.
Yani hayırlı olsun diyelim o zaman.
Teşekkür ederiz.
Sağ olasın, sağ olasın, sağ olasın.
Ee,
Melis Hanım ta- e, yüzüğü taşırken biraz zorlanıyor sanırım.
Neyi?
Elinizi arka...
Yok o da o
Ha yok
Yü-
o o o o o değil o.
yok daha. O, o değil.
O değil. O o değil yani.
<laughs> O beklenen değil.
Evlilik teklifi
Yok
daha gelmedi o
yüzüğü değil mi?
yok o değil, o değil daha, o değil, o.
zaman evlilik teklifi.
Yok, o daha değil.
Evet.
O zaman evlilik teklifi gelmemiş daha.
Teklif gelmeden evi nasıl yapacaklar Kamil'cim? Yani öyle bir şey söylesen olur mu?
<laughs> O zaman yüzüğü basının karşı çıkarken takmıyoruz herhalde.
Yok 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 abi.
Abi yüzüksüz teklif mi olur?
Daha ya daha yüzük yok yani. Bir dakika dur.
Aa, teklif yapıldı mı abi o zaman?
Yapıp yani aynı şey yapılmasa
<laughs>
Ufaktan bir gir.
video yapıyoruz diyor.
Yani çok teşekkürler çocuklar, buraya kadar geldiğiniz için de çok sağ olun.
Peki hayırlı uğurlu olsun. Süper.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz abi.
Şarkıyı da çok beğeneceksiniz inşallah.
Fotoğraf alalım hocam.
Fotoğraf al. Evet.
Ee, abi çok özür dilerim. Belki yeri değil ama hani gündem oldu, hani geçmişten de gündem olduğu için sormak zorunda hissettim kendimi.
Evet. Ha. Evet, sor.
O gerginlik devam ediyor malum.
Abi bir yargı süreci var. O, o yüzden de hiç bir şey söyleyemiyorum, konuşamıyorum.
Yargı süreci devam ediyor. Anladım. Kusura bakmayın Melis Hanım, sizin yanınıza sormak
Yok, ne demek?
Ha, evet.
zorunda kaldım ama hani peki teşekkürler. Sağ ol.
Evet, son bir
Wow, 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 wow.